Mercidâbık Meydan Muhârebesi. 24 Ağustos 1516 tarihinde Osmanlılarla Memlükler arasında meydana gelen muharebe. Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim Han'ın Orta Doğu'da hakimiyetini genişletmesi, Suriye, Filistin, Arabistan Yarımadası, Mısır ve Kuzey Afrika'nın doğusuna hakim Memlüklü Sultanı Kansu Gavri'yi harekete geçirip tedbir almaya sevk etti. 23 Ağustos 1514'te Çaldıran Meydan Muharebesi'nde Yavuz Sultan Selim Han'a yenilip kaçan İran Safevi hükümdarı Şah İsmail ile ittifak kurdu. Yavuz Sultan Selim Han, haber alma teşkilatı vasıtasıyla Şah İsmail Kansu Gavri ittifakını öğrenince Vezir-i Azam Sinan Paşa'yı 40 bin kişilik bir kuvvetle Safeviler üzerine gönderdi. Sinan Paşa'nın Diyarbakır'a giderken Fırat'ı geçmek için Memlüklerden müsaade isteyip de izin verilmemesi ve Kansu Gavri'nin 50 bin kişilik kuvvetle Halep'e gelmesi harp sebebi sayıldı. Devrin alimlerinden Zembilli Ali Cemali Efendi'nin fetvasıyla sefere çıkıldı. Yavuz Sultan Selim Han dahiyane bir siyasetle Mısır devlet adamlarının bir kısmını ve Suriye ahalisini kendi safına almaya muvaffak oldu. Yavuz Sultan Selim Han, Kansu Gavri'ye Halep'in kuzeyindeki Mercidâbık mevkiinde meydan muharebesi için hazır olması haberini gönderdi. Mercidabık'ta karşılaşan iki ordunun da kuvvetleri eşit miktarlarda olup 60 bin civarındaydı. Osmanlılar ateşli silahlar, teşkilat, kumanda heyeti, sevk ve idare bakımından Memlüklerden üstündü. Memlüklerin de süvari kuvveti meşhurdu. 24 Ağustos 1516 sabahı Osmanlı ordusu hilal şeklinde bir tertip aldı. Ordunun merkezinde Yavuz Sultan Selim Han olup yanında Kapıkulu askeri ve önünde birbirine zincirle bağlı 300 top bulunuyordu. Sağ kola Anadolu Beylerbeyi Zeynel Paşa, sol kola da Rumeli Beylerbeyi Sinan Paşa kumanda ediyordu. Memlük ordusunun merkezine yanında Halife 3. Mütevekkil olduğu halde Sultan Kansu Gavri, sağ kola Halep Naibi Hayırbay, sol kola da Şam Naibi Sibay kumanda ediyordu. Memlüklerde sultanın orduya, kumandanların da Kansu Gavri'ye itimatsızlığı vardı. Osmanlı topçu ateşiyle başlayan muharebeye Memlükler süvari taarruzu ile karşılık verdiler. Muharebe başladıktan 2 saat sonra Memlükler bozguna uğradı. Öğleden sonra kesin netice alınarak Memlük karargahı bütün ağırlığı ile Osmanlıların eline geçti.
Boğucu bir yaz sıcağında meydana gelen muharebeden kurtulan Memlük askerleri Halep, Hama, Humus ve Şam'a kaçtı. Takip edilen Memlük kuvvetlerinden ele geçenler imha edilerek Kuzey Suriye bütünüyle zapt edildi. Ahalisi ehli sünnet olan şehirler Yavuz Sultan Selim Han'ı ve Osmanlıları davet ettiler. Suriye şehirleri kendi rızalarıyla Osmanlı idaresini tercih ettiğinden ahaliye zarar verilmedi. Memlük Sultanı Kansu Gavri muharebe meydanında öldü. Abbasi halifesi 3. Mütevekkil muharebeden sonra Yavuz Sultan Selim Han'ın yanına gelerek sultandan çok hürmet gördü. Yavuz Sultan Selim Han 28 Ağustos'ta Halep'e, 27 Eylül'de Şam'a gelerek Mısır'ın fethini gerçekleştirecek sefere hazırlanmaya başladı. Mercidabık'ta kazanılan zafer Osmanlı Devleti'ne dini, siyasi, askeri, iktisadi pek çok faydalar sağladı. Hilafetin Osmanlı hanedanına geçme yolu açıldı. Doğuda Osmanlı Devleti'nin son rakibi Mısır Memlük Devleti ortadan kaldırılma safhasına getirildi. Suriye, Lübnan ve Filistin Osmanlı hakimiyetine girdi. Mısır ve Arabistan Yarımadası yolu açıldı. Güneydoğu Anadolu'nun zapt edilmesiyle Anadolu Türk Birliği tamamlandı.